Merhabalar, bugün sizi McArthurGlen Designer Outlet'e götürüyorum. Burada inanılmaz indirimler ve harika alışveriş fırsatları var. Gelin birlikte keşfedelim. Burası Berlin'in biraz dışında yer alan popüler outletlerden biri. Dünyaca ünlü markaları uygun fiyatlarıyla bulabileceğiniz bir yer. Hem modayı hem de uygun fiyatları bir arada seviyorsanız burası tam size göre. Şimdi mağazaları gezip neler varmış bir bakalım. Buraya bizim ikinci gelişimiz. İlk ziyaretimizde Black Friday zamanı yapmıştık ve inanılmaz bir kalabalık vardı. Kalabalıktan çok bunaldığımızdan fazla gezmeyip çıkmıştık. Ama tabii ki en çok aklımda kalan mağaza U G G olmuştu. Şimdi gelin fiyatlara bir göz atalım. Aslında Black Friday'de daha fazla ürün ve daha fazla indirim vardı. Misal klasik mini U Gg'lar yüz altı euroya kadar düşmüştü. Şimdi ise yüz otuz üç euro. Ve sadece bu iki çeşit kalmış. Sizce hangisini almalıyım? Siz de hemen kontrol ederseniz göreceksiniz ki Türkiye'deki fiyatları buranın tam iki katı. Ben yine karar veremedim. Açıkçası mini klasik deri kahve olanı çok istiyordum ama kısmet değilmiş. Hadi biraz diğer mağazalara bakalım. Burası inanılmaz geniş bir alan üzerine kurulu seksen altı mağaza ve on restorandan oluşan bir alışveriş merkezi. İçinde U G, Calvin Klein, Lacoste, Columbia gibi birçok popüler marka bulunuyor. Açık hava olması da ziyaretinize ayrı bir keyif katıyor. Yılbaşı nedeniyle etrafı süslemişler, akşam daha da güzel görünüyor. Ayrıca burada da yiyecek içecek kioskları var. Glühwein, Churros gibi sokak lezzetleri insanın iştahını kabartıyor. Tabii ki her şeyin fiyatı her zaman çok da uygun olmayabiliyor. Lacoste fiyatlarında çok büyük indirimler yoktu ve kadın bölümünde çok az ürün vardı. Burayı pas geçiyoruz. Hugo Boss yeniden markalaşma yoluna gitmiş. Hugo artık Z kuşağına hizmet ediyormuş. Boss'un hedef kitlesi ise Y kuşağı olmuş. Tabii yine aynı marka çatısı altında kalacakmış. Bu yüzden burada da iki ayrı mağazası var. Siz biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum.
Şimdi gelelim Türkiye'deki birçok kadının favori markalarından biri olan Michael Kors'a. Onun da fiyatları Türkiye'dekine kıyasla çok çok uygun. Üstelik gördüğünüz bu fiyatların üzerine yüzde yirmi ek indirim daha var. İnanılmaz değil mi? Karl Lagerfeld fiyatlarında da çok büyük indirimler yok ama Türkiye'dekinden daha fazla çeşit var gibi görünüyor. Markanın tasarımcısının ikonlarını taşıyan bu tişörtlere bayıldım. Bu kadar gezince acıktık tabii. Outlet'in yemek bölümünde de harika seçenekler var. Şimdi hızlıca bir mola verelim, sonra alışverişe devam. Mola sonrası Columbia'dan kendime ve sevdiklerime birkaç parça bir şey aldım. Columbia'nın fiyatları da Türkiye'ye göre neredeyse yarı fiyatına diyebilirim. Buradan sonra hızlıca servisi kaçırmamak için otobüs durağının yolunu tuttuk. Buranın ulaşımı toplu taşımayla çok kolay olmuyor açıkçası. Fakat cuma ve cumartesi günleri Kudamm'da bulunan Hard Rock Cafe önünden ring kalkıyor ve kırk dakikada burada olabiliyorsunuz. Hem gidiş hem dönüş opsiyonu var belli saatlerde. Güncel saatleri de web sitesinden kontrol edip rezervasyon yaptırmanız gerekiyor.
Biz gidişe yer bulamadığımız için toplu taşımayla geldik. Ama dönüşte Ring ile kolaylıkla dönebildik. Umarım tüm bu gezi size de fiyatlar ve markalar konusunda bir fikir verebilmiştir. Açıkçası Berlin'e ilk kez gelip çok kısa bir süreliğine burada kalacaksanız burası için yarım gün harcamaya değmez diye düşünüyorum. Çünkü Berlin'de yapacak çok fazla şey var. Ama uzun süre kalacak ya da Berlin'i daha öncesinde çokça ziyaret ettiyseniz mutlaka bir şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Berlin'deki fiyatlarla ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız yorum yapmayı ve gelecek yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.